Ve son nefeslerini veriyorsun içimde. Eksiliyorsun. Gözlerin gidiyor gözlerimden. Sözlerin fikrimden. Nefesin yüzümden. Açılırken yaralar, kapanıyor yüreğim tüm aşklara. Sessiz sedasız ölüyorum ben de seninle. Gömüyorum kendimi maziye. Hak etseydin, hak etseydin bu hayatı, bu aşkı. Olmasaydı bensizlik, sensizlik. Bu kadar erken veda etmeseydik, böyle basitçe kaybetmeseydik, ölmeseydik, gülseydik. Ecelin koluna girmek yerine daha sonra deseydik, daha sonra. Kapıyı hüzne değil, huzura açsaydık, yapsaydık, etseydik de ölmeseydin yüreğimde. Ölmeseydim yüreğinde. Ağlıyorum. Hep gülerek örtmeyi isterdim bilirsin. Hissedersin ağladığımı. İçin içine sığmaz, sen de ağlarsın. Gülerek, gözlerine bakarak değil de ayrı ayrı ama beraber ağlayarak ölürüz biz de. Tabii ölmeyi becerebilirsek. Adam gibi sevmeyi beceremedik ya. Belki adam gibi ölürüz. Biz diyorum ben de. Biz mi kaldı? Kalamadık işte. Biz kalamadığımız gibi ne sen kalıyorsun ne ben. Beraat ediyoruz tutuklandığımız bu aşktan. Miadımız dolmuş, çıkarılıyoruz milattan. Yok artık varlık içinde yokluk. Yok artık vazgeçme ihtimali. Suskunluk yok. Konuşacak bir şey yok. Vazgeçeceğimiz, yok diyeceğimiz bir şey olmayacak. Bu bir gönül ihtilali. Zaten olmazlar, çıkmazlar, yapamamlar. Ve en çok suskunluklar bu yüreklerin katili, suskunluklar bu yüreklerin katili. Şimdi yine hiç konuşamayacak gibi susacağız. Sorgulamalar sorgulamayacak artık. Herkese sen, herkese ben diye bakmayacak gözlerim, gözlerin. Aramayacağız. Bulacak bir şey olmayacak. Unutmak bu olsa gerek, unutacağız. Varsaymalar da olmayacak illaki. Keşkeler, belkiler, amalar olmayacak. Ağlayarak ölüp gülerek yaşayacağız. Unutacağız. Gözyaşı için sebep olmayacak. Yitirecek tüm türküler anlamlarını. Hiçbir şey hissetmeyeceğiz kar altında gezerken.
El ele bir çift gördüğümüzde iç çekmek yerine güleceğiz. Ve sen sigarama kızmayacaksın. Ben hiçbir şeyine karışmayacağım, karışamayacağım. Kavgalar, barışmalar olmayacak. Geceler uykulu olacak. Kimse de seni, kimse de beni aramayacağım, aramayacaksın. Dualarımda yerin, dualarında yerim olmayacak. Ben bize şiirler yazmayacağım. Sen bize şarkılar seçmeyeceksin. Yani dönmez olmayacak dünya. Sensiz, bensiz. Ömrün ömründe, ömrüm ömrümde kalacak. Tutuşup tutuşup yanmayacağız belalım. Tutuşup tutuşup yanmayacağız belalım. Aramızda uçurumlar söz konusu olmayacak. Gün olacak, yokluğun yok olacak. Gün olacak, yokluğun yok olacak. Şimdi ağlayarak ölüp biraz sonra olağan aksine gülerek doğacağız. Şimdi ağlayarak ölüp biraz sonra olağanın aksine gülerek doğacağız.